Tazminatı gasp edilemez. Kıdem tazminatı gasp edilemez.
Kıdem tazminatı gasp edilemez. Kıdem tazminatının budanmasına, daraltılmasına hayır. Bugünkü uygulamasıyla işçiler için bir anlamda iş güvencesi sağlayan kıdem tazminatının bu tasarıyla fona devredilmesinin iş güvencesini ortadan kaldıracağı, işten çıkarmaları kolaylaştıracağı göz ardı edilmemelidir. Güvencesiz çalışma zulümdür, kabul edilemez.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Gündeme getirilen tasarıyla mevcut uygulamada işçinin son giydirilmiş brüt ücreti üzerinden net hesaplama yöntemi de değiştiriliyor. Ve işçinin çalıştığı süre boyunca aldığı ücretlerin ortalaması üzerinden kıdem tazminatı hesaplaması öngörülerek emekçilere bir darbede oradan vuruluyor. İşçinin emeğinin yok olmasına izin vermeyeceğiz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bu cilalı paketle geleceği belirsiz bir fona devredilmek istenen işçinin yıllarca çalışarak sabırla biriktirdiği kıdem tazminatı kuşa çevriliyor. Taslağa göre işçi altmış yaşına geldiğinde yüzde yirmi beşini alabilecek. altmış yaş ile yetmiş beş arasında ise fonda biriken paranın yüzde yetmiş beşi Sosyal Güvenlik Kurumu'nda alacağı yaşlılık aylığına ilave için kullanılacak. Daha sonrası ise meçhuldür.
Dokunma kıdeme, gideriz greve. Dokunma kıdeme, gideriz greve. Dokunma kıdeme, gideriz greve.
İşçinin ve ailesinin biricik güvencesi olan kıdem tazminatına el konulmasına göz yummayacağız. Hangi adla olursa olsun Türkiye işçi sınıfının en önemli güvencesi kıdem tazminatının gasp edilmesine, istihdam modellerine, işsizlik artıracak, grev ücretleri gerilecek dayatmalara sessiz kalmayacağız.